Merhabalar. Merhaba hocam.
Başkanım aslında sahanın içinde bir araya gelsek şöyle yeşil alanda.
Oraya mı geçelim?
Evet, evet. Hadi çocuklar.
Ee, okullar, okullarla birlikte şeye gidiyorduk. Birlikte güvercin uçurmuştuk Beray.
Harika. Merhaba.
Yan taraftaki sitede de futbol sahası var, voleybol sahası var. Her taraf spor alanlarıyla dolu.
Alın çocuklar. Evet hocam, burası sayenizde tabii. Başka bir şey demiyorum.
Sever şöyle başkanım.
Geç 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 geç.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ben biz Fenerbahçeliyiz. Biz Fenerbahçeliyiz. Evet, gel gel gel. En öne, en öne. Bunlar voleybol Survivor gençleri. En büyük başkan Vahap Başkan. Bravo, alkışlayın. Harikasınız çocuklar. Ya başkanımla bir tanışmayacak mısın? Emekli öğretmenimiz de.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Başkanı Suat Pambek.
Oraya.
Şöyle bir şey var mı? Yani hayır etmek illa zorunda mıyız?
Başkanımız geldi.
Merhaba.
Merhaba. Sessiz sedasız.
Evet, Adanalılar nerede Adanalılar?
Başkan
Tamam. Start veriliyor mu?
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi. Bir, iki, üç.
Hadi görüşmek üzere.
Biraz daha yavaş gidelim başkanım. Daha ilerisinde buradan itibaren
Ya sen yüzünü kara çıkardın başkanım.
Başkanım.
Şu hemşehri. Neden başkan? Buralar yeni mi çiçek?
Buralar, bunlar geçen seneki yer. Hatırlarsanız şurada ilk toplantıyı burada yapmıştık Çimsa'da.
Buralar yeni mi asfalt?
Evet. Yok yok, asfalt önceden vardı. Boyasını yeni yaptık.
Merhabalar, hoş geldiniz başkanım.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun.
Merhaba, hoş bulduk.
Saffet, Saffet'in bacanağı.
Çay su bir şeyler ikram edelim. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Bizim başkanımız ayol Adana.
Ay, Mersin. Mersin Evet, ben Mersinliyim.
Hem Mersin hem Adana.
Evet, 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 evet.
Evet.
Biz sizdeniz.
Nasılsınız? Sağ olun.
Evet, aynen, aynen.
Her zaman temiz. Buradan gidip geliyoruz. Zaten temiz olmazsa şikayeti yapar mı?
Merhabalar, merhabalar. Mersin ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanlarımız sizleri selamlıyor.
Başkanım yolun kesin.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Harika, sağ olun. İyi misiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar. Merhaba.
Şey
İyi misiniz? Sağ ol, sağ ol.
Zeydan Başkanım, nasıl olsa bu Mersin, Vahap Başkan dolaşır diye düşünüyorlar. Vallahi o maskeyi alsak ne yapsak?
Kolay gelsin.
Merhabalar. İyi misiniz? Kolay gelsin. Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda şekerim başkanım.
İyi, elinize sağlık.
Peki bekleriz.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ne ikram edeyim?
Hiçbir şey. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Başkanımız gönderdi. Zeydan Başkan Adana'da gönderiyor.
Hadi başlıyoruz.
Kanka forvete geç.
Başlama bak sen onlara göre vur. Sen onlara göre vur.
Hadi bakalım.
Gel gel gel.
Merhaba, merhaba. Hep Adana burada.
Adana burada. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Peki.
Efendim fotoğraf alalım, buradayız.
Ezmeyelim. Devleti. Merhabalar.
Kolay gelsin.
Rica ederim. Görevimiz.
Demir ağlardık ana yurdu dört baştan. Türk'üz Cumhuriyeti götürdük
Murat Yok Zeydan Başkan parmak oldu.
ortaya geç. Çok güzel, çok güzel.
Yapıştı.
Başkanım buyurun.
Geldim. Vur.
Hadi bir daha.
Bravo.
Hadi.
Ver Murat Hoca, ver Murat'a. Hadi Murat ver, kaldır.
Hadi bakalım.
Hocam, hocam, hocam nasıl maç? Hocam.
Karşıya. Dört oldu.
Karşıya hocam. Karşıda.
Gençler merhabalar.
Merhaba gençler.
Ne haber, iyi misiniz?
Sağ olun başkanım.
Hoş geldin.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldin.
Hoş geldin. Merhaba.
Merhaba. Başkanım hoş geldiniz. Vedat abi hoş geldin. Merhaba Zeki abi. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk. Adanalılar var dediler, biz de dedik gel Zeydan Adanalılar.
Merhaba.
Bir Tarsus
Sağ ol. Ali abi seni bekliyordu ama birader Ali Haydar Türkmen.
Öyle mi? Nerede?
O da misafiri geldi şimdi.
Ha, çok selam söyle.
Başüstüne o da diyordu.
Park Erdemli Belediyesi'ne
Temizliğini biz yapıyoruz. Merhaba, merhaba. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Hocam alkış. Murat biraz geriden gel. Murat biraz geriden gel canım.
Akşam da burada normalde şu
Çocuklar merhaba.
Adana ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı sizleri selamlıyor.
Merhabalar.
Başkanım.
Merhaba, merhaba. İyi misin?
Teşekkür ederim başkanım.
Merhabalar.
Başkanım Zeydan nerede? Zeydan.
Burada.
Zeydan. Zeydan başkan hoş geldin.
Şimdi merkezden daha iyi hale getirmişsin.
Hayırlı
Merhabalar.
Bizim Ali yardımcının yanında kimseyi rastlar. Burada hem teksille ilgili, hem Meskinin işte içme suyuyla ilgili, hem e, kanalizasyon ve arıtmayla ilgili, hem büyükşehirin diğer hizmetleriyle ilgili burada bilgi aktaracağız.
Burayı yeni yaptılar. Gelsin insanlar burada e, büyükşehirle ilgili şikayetlerini, dileklerini anlatsınlar. Yani şu anda biz e, tek teksine buradan mesaj gönderebiliriz.
Te- evet. Evet. Talebinizi oluşturup ilgili daireye iletimini sağlayabiliyoruz burada.
Tamam.
Bütün program hazır şu anda.
E, sahil temizlikleri konusunda bir uyarıda bulun bakalım.
Tamam. Denetim olarak yazayım, olur mu başkanım?
Nasıl?
Sahil temizlikleri konusunda denetim olarak.
Hı hı.
Tüm bölge için yazıyorum.
Ya şöyle, sahil, sahil temizliği konusunda belediyemizin daha hassas olmasını istiyorum. Gibi bir, yani şikayet de demeyelim, bir temenni diyelim.
Öneri. Tamam.
Hizmetlerinizden dolayı teşekkür ederiz.
Bilgileri şifayen alacağım.
Hayır, benim, benim bizzat. Vahap Seçer var.
O zaman, <laughs> o zaman farklı cevap verin.
Tamam.
Yok yok, Vahap Seçer var. Olur mu öyle şey?
Telefon numarası da almam gerekiyor bu durumda.
Tabii beş yüz otuz iki.
Başvuru numaranız dört yüz altmış sekiz bin iki yüz altı başkanım.
Tamam, teşekkür ederim.
Oluşturduk. Biz teşekkür ediyoruz.
Çok küçük kız çocuklarını başkanların yanına getirebilir misin?
Engelli e, bireylerimizi denize sokmak istiyorsanız bizim plajlara gidebilirsiniz.
Şunlar. Abi hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Elinize sağlık. Nasıl gidiyor, iyi mi? Mersin'den kadın. Bu Meral Hanım'ın kooperatifin ürünleri ha.
Ee, harika ama.
Mersin'den kadın kokusu, değil mi? Evet. Harika. Gençlerimiz. Ha. Bu şeyle güneş enerjili bir yer oldu ya.
Evet.
Bu göç oldu.
Aynen.
Oradan şey.
Merhaba.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba gençler.
Merhaba, kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun. Tamam.
Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Tamam, alsınlar.
Nasılsınız?
Evet.
Merhaba.
Merhabalar. Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar.
Zaten hep kapatıyor başkanım, yenemezsiniz ki. Zaten hep kapatıyor.
Bütün topraklar, Türkiye toprakları, misak-ı milli sınırları içerisindeki topraklar bizim sorumluluğumuzdadır. Biz her bölgeye, her insanımıza, doğudan batıya, kuzeyden güneye hizmet etmek zorundayız. Bu bizim anayasal görevimiz. Başta anayasal görevimiz. İki, insani görevimiz. Üç, biz Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının, biz Mustafa Kemal'in kurduğu partinin belediye başkanları. Ahlaki görevimiz, siyasi olarak ahlaki görevimiz. Bunları harfiyen yerine getireceğiz. Kış nüfusu Erdemli'nin o dönemde yüz yirmi yüz otuz bindi. Şimdi yüz kırk yüz elli bin. E yaz nüfusu oluyordu dört yüz bin, dört yüz elli bin. Ne belediyenin bütçesi, ne belediyenin vizyonu, ne belediyenin kadroları bu kadar yoğun bir nüfusu taşıyacak güçte değildi. Bunu kabul etmek lazım. iki bin on dörtten sonra Büyükşehir'e bağlandı. Tabii ki daha büyük bir insan kaynağı var Büyükşehir'de. Daha büyük bir mali portre var. Hizmetlerin daha kolay gelmesi gerekiyordu. Geçtiğimiz beş yıl ne yapıldı yapılmadı onu tartışmayalım. Ne yapıldıysa da teşekkür ediyoruz. Yani günümüzden yaklaşık iki yıl önce gelen belediye başkanı ve yönetimine bakalım. Biz o dönemde yine Zeydan Başkan'la geldik. Geçen yıl gelemedik. Pandemi engelinden gelemedik. Ama seçildiğimiz ilk yıl yine buraya geldik. Yine dostlarımızla beraber, vatandaşlarımızla beraber bu bölgelerde gezdik. Ne olabilir, eksiğimiz ne, gediğimiz ne? Konuştuğumuz konuların aslında iki yıllık bir süreçte yapılabileceklerin tamamına yakınını gerçekleştirdik. Bir kere buranın bir sahibi olduğunu, bir belediyesinin olduğunu, eli değen bir kadrosunun olduğunu ortaya koyduk. Ortalığı çekip çevirdik, düzene soktuk, toparladık. Özellikle sahil bölgelerinde düzenlemeler isteniyordu. Arkadaşlarımız yasal olarak bizim alanımızdır, değildir, bütçemiz vardır, yoktur, yasal olarak harcama yetkimiz vardır, yoktur demeden bu hizmetleri benim de özellikle istememle, buraya ayrı bir önem vermemle gerçekleştirdi. Onların eline sağlık. Emeğe geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum bir kere. Ama bu bölgede daha görüyorum ki çok işler var. Çok yoğun bir nüfus. Başta temizliği, çevre temizliğini, çevre sağlığını temin edecek şartları yerine getirme zorunluluğumuz var. Biz geçtiğimiz hafta Ankara'ya Zeydan Başkan'la gittik. Adana'nın da Mersin'in de Filit iki kapsamında ya da Dünya Bankası kapsamında bazı hibe ya da geri ödemeli kredi sözleşmelerini imzaladık. Bir tanesi de buraydı. on beş milyon avro. Yani yaklaşık olarak yüz elli yüz altmış milyon liralık kısmını bu bölgenin altyapısı, kanalizasyonu ve arıtması için imzaladık. Şimdi, şimdi arkadaşlarıma ne söyleyebilirim zamanlama olarak diye tekrar sordum. Dediler ki A F D'nin, yani Fransız Kalkınma Ajansı'nın onayını bekliyor. Oradan bize kredi gelecek. Onlarla zaten ön protokol imzalandı. Burada koordinatör İller Bankası, Çevre Bakanlığı hepsi oradaydı. Çevre Bakanı oradaydı, A F D Başkanı oradaydı, Avrupa Birliği Bakanı oradaydı. Biz belediye başkanları oradaydı. Bizim toplam Mersin'in e, yaklaşık olarak otuz dokuz nokta üç milyon avroluk hibe kredi, Adana'nın da öyle anlaşmalarını, ön protokollarını yaptık. Umut ediyorum Eylül ayında onayı gelecek ve çok süratle, proje zaten hazır, bunun ihalesine çıkacağız. En kısa sürede, en kısa sürede bu mümkünse iki yıl içerisinde projeyi tamamlamak istiyoruz. Hem kanalizasyon hem atık su arıtma tesisi. Ondan sonra bu bölge rahat bir nefes alacak. Bunun dışında içme suyu sorunu vardı. Onu biz yaklaşık olarak son hak edişleri bilmiyorum ama on üç on dört milyon lira civarında bir kaynağı kendi öz kaynağımızla yaptık biz bunu. Hemen öne aldık, dedik bunu kendi kaynak yaratalım. O sorunu çözdük. Yukarıdan Tömük'ten bu suyu buraya kadar, Dede, Dede Kavak'tan buraya kadar getirdik. Ayağınıza kadar getirdik. Şu anda sitelere ya da müstakil olarak bağlamak isteyen abonelerimize bu suyu verme imkanımız var.
İki gündür dolaşıyorum, denize giriyorum, arkadaşlarla oturuyorum. Neredeyse iki yüz kişiyle konuştum. Bir tek Allah'ın kulu Mersin Belediye Başkanı'ndan şikayetçiyim, kötü çalışıyor demedi.
Biz yaklaşık yirmi beş yıldır Doğan'dayız. İşte yirmi beş yılda bir sürü belediye başkanı geldi geçti. Ama Vahap Seçer gibisini görmedik diyorlar. Ben tabii kendi adıma yürekten kutluyorum. Ben yirmi beş senedir buradayım. yirmi beş senedir kanalizasyon sorunu var burada, değil mi? Ve bu denizi kurtaracak tek şey de altyapı, kanalizasyon. İşte biraz sonra da Vahap Bey onun, onun müjdesini verecek.
Arıtma, arıtma.
Yani yirmi beş yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır çözülmeyen sorunları Cumhuriyet Halk Partili belediyeler imkanları çerçevesinde teker teker çözüyorlar ve çözmeye devam ediyorlar. Hiç merak etmeyin. Sizin vergilerinizle oluşan belediye bütçeleri emin ellerde.
Ali Aslan Aslan'ın oğluyum. Sitesinin başkanıyım. Vedat Uzunboğ'a söyleyeceğiz.
Bilgiler sevindirici bilgiler, sevindirici haberler. İnşallah bir an önce gerçekleşir, biz de görürüz. Ee,
Aydınlatma konuları e, ilgili enerji şirketiyle ilgili ya da e, elektrik idaresiyle ilgili.
Özellikle bu zor pandemi koşullarında sizin yaptığınız katkılar, hizmetler, yardıma ihtiyacı olan insanlara yaptığınız, sunduğunuz tüm engellemelere rağmen yaptığınız hizmetler dışarıdan da görülebiliyor. Biz bunu takdir ediyoruz. Yani yani çalınmadan da çalışılabileceğini ispat ediyorsunuz.
Bakın, refüj temizliğini Mersin'de biz getirdik. Bir tane belediyenin çalışan elemanını göremezdiniz biz gelene kadar refüjlerde. Adana girişinden Gaziemir sınırına kadar, Antalya sınırına kadar karayollarına ait olan bu refüjlerin sorumluluğunu ben aldım bir buçuk sene önce. Yani parayla bela satın aldım. Neden? Temizlik hassasiyetimizden.
Sorunlarımızın o kadar çok fazla olduğunu herkes biliyor. Şimdiye kadar yirmi dört seneden beri hiçbir hizmetin olmadığı bir yerde hizmete susamış insanlar bu hizmeti görmeye başladılar mı? Biraz daha fazla, biraz daha fazla e, hizmet bekliyorlar. Ama dikkat edin, bu sitede, bu, yalnız bu sitede değil, bütün sitelerde buradan Arpaçbahşiş'e kadar Avrupa sahillerine döndü. Bütün siteler önlerini çimliyorlar. Buralar bu kadar güzelleşti ki önümüzdeki yıllarda başladık. Artık hizmet başladı. Bundan sonra çok daha güzel olacak. Bundan sonra çok daha güzel hizmetler sizden gelecek. Biz de sizi takdir edeceğiz. Onun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Görev alan arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Doğan bana bak.